Lezzetlerimizde herhangi bir katkı maddesi, glikoz, tatlandırıcı, koruyucu madde bulunmamaktadır. Bu desturla ilk günkü gibi imalatlarımız devam etmektedir.
Yarım asırdan fazla süredir üretilen ve ünü ülke sınırlarını aşan Yayladağı lokumuna ilgi her geçen gün artıyor. Hatay'ın Yayladağı ilçesinde dört kuşaktır aynı aile tarafından üretimi yapılan lokum hemen hemen Türkiye'nin tüm illerinden sipariş alıyor. Şeker, nişasta, limon tuzu ve su karışımıyla elde edilen malzemenin yüz elli derecede kaynatılmasının ardından tepsilere dökülerek kesimi yapılması ve yaklaşık iki gün bekletilmesiyle birlikte satışa sunulan Yayladağı Okay lokumunun sırrı ustalığında. İlçenin adıyla özdeşleşen lokum katkısız olması ve mide ağrısı yapmamasıyla tercih nedeni oluyor. Aynı ailenin bireyleri tarafından yapılan üretim usta-çırak ilişkisiyle devam ediyor. Lokum üreticisi Ahmet Okay, kuşaktan kuşağa altmış yıldır lokum ürettiklerini belirtti.
yirmi çeşit lokumumuz var. Fıstıklı, cevizli, bol cevizli, bol fındıklı ve bu ürünlerde yaklaşık altmış yıldır herhangi bir katkı maddesi olmadığı gibi fıstığımız, fındığımız kaliteli bir şekilde kullanmaktayız. Müşterimiz de son derece memnun. Bundan dolayı da gururluyuz.
İnternet satışlarında oldukça talebin olduğunu belirten Okay, müşterilerin ürün kalitesi bakımından çok memnun olduklarını ifade etti.
Fiyat olarak da yaklaşık diğer Afyon, diğer lokumlara göre fıstıklı gruplar yüzde otuz daha avantajlı fiyatlar. Gelen müşteriler de bunu zaten belirtiyorlar. Bu yönden de biz müşterilerimize daha uygun, daha kaliteli mal satmış oluyoruz.